Herkese merhabalar efendim. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Bahçemize hoş geldiniz efendim. Harika bir yerden sesleniyorum sizlere. Bakın begonviller içerisinde çok güzel bir barbeküde hamburger yapacağız. Tabii ki hangi barbeküde yapacağız? Rösle'de yapacağız efendim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu barbeküleri ben çok seviyorum. Tavuktan balığa, ete, hamburgere, sebzeye her türlü ürünü pişirebilirsiniz. Birazdan detaylarına da gireceğim ama özellikle şu anda göstermek istedim. Burada ısılarını ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda ışıklı efendim bu barbekü. Akşam yemeğinizi yaparken bu görmüş olduğunuz ısı ayarlarınızı çok daha net görebilmek için ışıklarını da olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Buradan da derecesini kontrol edebiliyorsunuz. Pişirmek istediğiniz etin, balığın, tavuğun derecesini buradan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda fırın özelliği de var bunun. Görmüş olduğunuz gibi kapağını açıyorsunuz. Ürününüzü içerisine yerleştirdikten sonra ısı kaybını da önlemek için kapağını kapattığınızda çok lezzetli bir şekilde pişirebiliyorsunuz. Ben birazdan güzel bir hamburger yapacağım ama hamburgerimizin içerisinde mantar da kullanacağız. Onu pişirmek için tavamızda hemen şurada göstermek istiyorum. Bu arada bu katlanıyor. Yerden tasarruf etmek için bunu açmak istediğinizde bu şekilde kaldırıyorsunuz. İleriye sürdüğünüzde yerine oturuyor ve burada bir ocak ortaya çıkıyor. Garnitürlerinizi de bu ocak üzerinde güzelce pişirebilirsiniz. Ben şimdi efendim hamburgerimi yapmak için tezgahımın başına geçiyorum ve güzelce yoğuracağız. Garnitürlerimizi hazırlayacağız. Hadi buyurun tezgahımızın başına. Efendim şimdi sıra geldi hamburgerimizin köftesini hazırlamaya. Evet, biraz kıymadan bahsetmek istiyorum sizlere. Kıymamız %20 yağ oranında olması gerekiyor. Dana eti kullanacağız. Dilerseniz az miktarda kuzu eti de ekletebilirsiniz içerisine. Dana döş ve dana kaburga arasından çektirebilirsiniz hamburgerinizin kıymasını kasabınıza. Şimdi bunu karıştırma kasemin içerisine alıyorum. Biraz tuz ve karabiber ekleyeceğim. Hamburger yaparken en önemli noktalardan bir tanesi efendim kullanmış olduğunuz kıymanın özelliği. İçerisine sadece tuz ve karabiber eklemeniz yeterli olacaktır.
Başka tarifleri de görüyorum zaman zaman. İçerisine yumurta, galeta unu, soğan suyu, sarımsak, baharat, bir sürü şeyler ekleniyor. Hamburgeri yaparken sadece köftesini tuz ve karabiberle lezzetlendirmenizi öneriyorum sizlere. Yanına yapacağınız garnitürler, karamelize soğan, mantar sotesi, cheddar peyniri, sebzeler, bunlarla da farklılaştırabilirsiniz. Ama köftenin reçetesi sadece ve tuz ve biber. Efendim şimdi köftemizi güzelce yoğurduktan sonra şimdi artık porsiyonlama kısmına geçiyoruz. Bu noktada benim sizlere önerim ekmeğinizin büyüklüğüne göre köftenizin büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Bu da ortalama 120 gramla 240 gram arasına denk gelir. Şimdi ben ekmeğimi göstermek istiyorum sizlere. Ortalama 150 gram kadar köfte yeterli olacaktır bu büyüklükteki hamburger ekmeğini. Sizler de buna göre kıymanızı elinize bu şekilde alarak güzelce yuvarlayıp gramajını da dengeleyerek köftelerinizi porsiyonlayabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Avcunuzun içerisinde güzelce yuvarladıktan sonra orta kısmından bu şekilde bastırarak köftenizi şekillendirebilirsiniz. Efendim köftelerimizi yaptıkça tabağımıza bu şekilde alabiliriz. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi köftelerimizin hepsini yaptık. Şimdi bunu da tabağıma aldım. Evet, sıra geldi garnitürlerimizi hazırlamaya. Şimdi köftelerimizi biraz dinlendireceğiz buzdolabında. Ben de bu sırada garnitürlerimi hazırlıyorum. Evet, sıra geldi garnitürümüzü hazırlamaya. Efendim şimdi güzel bir mantar sote yapalım. Bunun içinde yarım soğan kullanacağım. Bunu tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Yarım piyaz yapacağım. İnce bir şekilde doğruyoruz. Sıra geldi mantarlarımıza. Mantarlarımızı da bu şekilde ortadan ikiye keselim. Onları da yaprak şeklinde doğruyorum. Evet, mantarlarımızın hepsini güzelce doğradık. Şimdi artık kavurma işlemine geçebiliriz. Bunun için tavamızı da hazırladık. Evet efendim, şimdi kavurma işlemine geçiyoruz. Barbekümüzün yanına geldik tekrardan. Diğer iki özelliğinden de bahsetmek istiyorum sizlere barbekümüzün. Etimizi pişirmeden önce mühürleme yapmak çok önemli. Ne yapacağız efendim? Burada Barbekümüzün farklı bir bölümü var. Burayı yüksek ısılı ateşe getirdiğimizde etlerinizi burada mühürleyerek hemen yan tarafta da burada pişirmeye devam edebilirsiniz. Şimdi diğer tarafta ocağımızı göstermiştim sizlere. Şimdi burada da mantarlarımızı soteleyeceğiz. Hemen tavamızı yanımıza alıyoruz. Evet efendim, şimdi tavamızı koyuyoruz ocağımıza. Yağımızı da gezdirelim. Önce soğanımızı ekliyoruz. Evet efendim, şimdi soğanlarımızı yavaşça kavuruyoruz ve içerisine mantarlarımızı da ekleyerek kavurma işlemine devam edelim. Evet efendim, şimdi patlıcan ve kabaklarımızı güzelce dilimledik. Biraz zeytinyağı, biraz tuz biber koyduktan sonra karıştırdık ve şimdi barbekümüzün üzerinde güzelce pişiriyoruz. Şimdi diğer taraflarını da çevireceğim. Sebzelerimiz tabii çok hızlı pişiyor. Şöyle çevirelim güzelce ve pişirmeye devam edelim. Arkasından da kapağımızı kapatacağız. Bir süre daha pişirdikten sonra sebzelerimizi alacağız. Evet efendim, sebzelerimiz güzelce pişti. Şimdi artık toplayabiliriz. Evet efendim, şimdi hamburgerimizin yanına sebzelerimizi hazırladık. Sıra geldi patatesimizi hazırlamaya. Efendim şimdi airfryer'da lezzetli bir patates yapacağım. Biraz tuz koyuyorum şimdi ve biraz da zeytinyağı ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Bu arada sağlıklı olması için bunu seçtim. Şimdi efendim airfryer'ım dual olduğu için şimdi iki tane çekmecem var. Birinci çekmeceye sade olan patatesimi yapacağım. Şimdi ikinci çekmeceye de baharatlı patatesimi yapacağım. Onu da hemen alıyorum ve biraz baharat ekliyorum. Dilerseniz siz bu baharat çeşidini zenginleştirebilirsiniz. Ben biraz kekik, biraz nane, çok az da biber ekledim. Bunu da şimdi diğer çekmeceme koyduktan sonra Evet efendim, şimdi airfryer'ımı açtım. Dual'i tercih ettim. Patatesimi, derecemi de bu şekilde ayarlamış oldum ve startı verdim. Patateslerim hazır olacak. Ben de bu sırada artık hamburger köftelerimi pişirmeye başlıyorum. Sevgili seyirciler, hamburger olur da yanına cheddar sos olmaz mı? Şimdi sosumuzu da hazırlayalım. Kremamızı tavamızın içerisine döküyoruz. İçerisine şimdi peynirimizi de ekleyelim. Güzelce karıştırarak eritelim. Evet, cheddar peynirimiz güzelce eridi. Şimdi ocağımızın altını kısığa alıyoruz. Ve bu sırada biz de köftemizi pişirmeye başlayalım. Evet efendim, şimdi sıra geldi köftelerimizi pişirmeye. Biraz dinlendirdik buzdolabımızda. Koyduktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı kapattıktan sonra yaklaşık 3 dakika bir tarafını pişireceğiz. Hemen arkasından diğer tarafını çevirerek bir 3 dakikada bu şekilde pişirdikten sonra bu sırada da biraz kısabilirsiniz. Orta pişmiş veya iyi pişmiş olarak da dengeleyebilirsiniz köftenizi. Eğer iyi pişirmek istiyorsanız biraz daha kıstıktan sonra yaklaşık bir 2-3 dakika daha ızgaranızın içerisinde tutarsanız orta pişmişten iyi pişmişe çıkartabilirsiniz. Şimdi kontrol edelim. Evet efendim, artık çevirme zamanı geldi. Köftelerimizi bu şekilde diğer taraflarına çevirerek pişirme işlemine devam edelim. Evet efendim, köftelerimizi yeterince pişirdikten sonra şimdi dinlenmek üzere üst kata alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu tel dinlenme amacıyla burada hala sıcak tutuyor ve pişirmeyi de durdurmuş oluyorsunuz. Evet efendim, köftelerimiz pişti, dinlendiriyoruz. Ben de bu sırada hamburger ekmeklerimi hazırlayayım. Bu şekilde ortadan ikiye kesiyoruz ve bunları da ızgaramızda güzelce kızartacağız. Evet efendim, şimdi ekmeklerimizi servis tahtamızın ortasına alıyoruz. Bu şekilde patlıcan ve kabaklarımızı bu şekilde güzelce yerleştiriyoruz. Birer tane de domates koyuyorum bu şekilde. Şimdi bunun üzerine köftelerimizi koyalım.
Şimdi sırada mantarımız var. Mantarımızı da bunun üzerine, köftelerin üzerine koyuyoruz. Evet, sırada cheddar sosumuz var. Cheddar sosumuzu da bu şekilde mantarların üzerine gezdiriyoruz. Ve şimdi ekmeklerimizi kapatalım. Bu şekilde bastırıyoruz. Evet, hamburger servisini yaparken bu şekilde güzel kürdanlarla da ortasından tutturabilirsiniz. Hem dağılmasını engellemek hem de şık görünmesini sağlamak için. Şimdi bir patates hazırlığımız vardı. Hemen onu da alalım. Orta kısmına patateslerimizi bu şekilde döküyoruz. Baharatlıdan da ekleyebilirsiniz. Biraz da baharatlıdan hazırlamıştık hatırlayacağınız gibi. Ondan da biraz böyle kenarına koymak istiyorum. Baharatlı ve baharatsız iki tane seçeneğimiz oldu patateste. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi hamburgerimizi bu şekilde servise hazırladık. Fakat bir tanesini şöyle keserek sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde ortadan ikiye keserek servisini de yapmak mümkün. Şöyle göstereyim sizlere. Evet efendim, önce pişiren tadar. Sizin için ben tadacağım ama siz de bu lezzeti yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı öneririm. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın diyorum ve yiyorum.